Hepimiz hayatımızda en az bir kere GTA gibi hikayesel oyunları oynamışızdır ve birçoğunuz, bunların içine ben de giriyorum, hikaye kısmını pek takmayız. Daha çok açık dünyada kafamıza göre gezer ve takılırız. İşte bu kanalda böyle hikayesel oyunların hikaye kısmını size belgesel şeklinde anlatacağım. Ve kanalın ilk serisi olarak Mafia 1'i seçtim. Video hoşunuza giderse beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir dipnot arkadaşlar, oyunu ilk defa oynuyorum ve hikayesi hakkında hiçbir bilgim yoktur. Bu bilgilendirme yaptıktan sonra Mafia 1'in hikayesine geçelim. Hikayemiz Dedektif Norman'ın bir kafeye girmesiyle başlar.
You Tommy?
Thomas Angelo.
Detective Norman. There's
Dedektif kafede Tommy'nin yanına gelir.
to you.
Yani oyunun ana karakteri. Dedektife elimizde çok önemli bilgiler olduğunu ve takas şeklinde dedektife söyleyebileceğimizi söyleriz.
Or you got
Dedektif de bize takasın karşılığında ne istediğimizi sorar.
And what's my end of the deal? You want money? Some sort of immunity?
None of that. I got people I need to protect.
Ah, families. Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids?
Wife and daughter.
Ve dedektif de bize ne teklif edeceğimizi söylemeden ailemiz hakkında söz veremeyeceğini söyler. Biz de anlatmaya başlarız. Bu olaylara bulaşmadan önce taksici olan Tommy, Paulie ve Sam ile tanışması gece vardiyasından sonra olmuştu. Morello'nun adamları tarafından kovalanan Paulie ve Sam'in başı derttedir. Bunlar yetmezmiş gibi bir de kaza yaparlar. Koşarak kaçmaya çalışırken bizi görürler ve silah doğrultarak arabamıza atlarlar. Peşimize takılan Morello'nun adamlarının arabasına atlatmamız gerekir. Arabayı kolay bir şekilde hallederiz. Ondan sonra ise bize nehrin karşısına geçmemizi söylerler. Ama her zaman oyunların açılış sahnelerinde aksiyon bol olur ve işler istediğiniz gibi gitmez ve yine öyle oluyor. Tam köprüden geçerken 3 araba yolumuzu kapatıyor. Biz de canımıza geleceğini malımıza gelsin diyerek bam diye çarpıyoruz adamlara. Peşimize takılan 3 arabayı da hallettikten sonra Sam diyor ki kesin haber salmışlardır ve daha fazlası da yoldadır. Biz artık kendi bölgemize yani küçük İtalya'ya gidelim diyor ve dediği gibi de oluyor. Peşimize takılan 2 arabayı da köprünün üstünden uçarak hallederiz. Sam ve Paulie'yi Salieri'nin barına bırakırız. Paulie bize burada beklememizi söyler. Sonradan Sam gelip bize hizmetimiz ve aracımızın hasarı için bir zarf verir ve ekler. Herhangi bir şeye ihtiyacımız olduğunda yani para, iş ve benzeri durumda Don Salieri'ye gelmekten çekinmeyeceğimizi söyler. Teşekkürler deyip gittikten sonra akşam evde zarfı açarız ve görürüz ki zarfın içinde yeni bir taksi almaya yetecek kadar para vardır.
Fix the cab. Old one.
Ardından ise Sam'in iş hakkında söylediklerini düşünürüz.
Said about work. I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals. Better to be poor and alive than rich and dead.
So, right there, back then, I was out.
O geceden sonra ise işimize geri döneriz ve basit taksicilik görevleri yaparız. Önce bir kadını kiliseye, ardından adamın birini sanat galerisine ve son olarak başka bir adamı küçük İtalya'ya götürürüz. Tam üçüncü adamı bırakırken bize burada kuzeninin bir kahve tezgahı olduğunu ve onun ismini söylersek beleşe bir kahve içebileceğimizi söyler.
Thanks. Just do.
Rahat rahat kahvemizi yudumlarken bir anda
Whoa, Jesus!
Hey, how you doing, pal? You remember me?
geçen akşam Salieri'nin adamlarına yardım ettiğimiz için Morello biraz kızmış. Birisi bizi yerde pataklarken ötekisi de sopayla arabamıza zarar veriyor. Yerden kalkıp adamı fırlatırız ve koşarak kaçmaya başlarız.
Just so you always remember who runs this town. Make it so you won't do much walking for a while, eh?
Kovalamacanın en sonunda ise Salieri'nin barına geliriz. Kapıda Pauli ve Sam vardır ve adamları Salieri ile işi olup olmadığını sorar. Onlar da
Nah, we're just trying to talk to that cabbie over there, that's all.
That right.
Yeah.
Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me.
Is that right? Well, tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
Okay, then. See you boys around. Let's go, Lou.
Pauli'nin çektiği silahı görünce korkmuş olacaklar ki gitmeye karar verirler ve Pauli bizi Don Salieri ile tanıştırmak için içeri davet eder.
Don Salieri?
Yeah. He's gonna want to hear about this.